Süleyman Soylu Bakanımızın katılımlarıyla, teşrifleriyle gerçekleşti. Kıymetli Bakanımıza bugün
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Bakanımızla sabah buluşmasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Son 12 yılda Türkiye'de hakikaten çok büyük ve güçlü saldırılarla karşı karşıya kaldık. Neredeyse yaşamadığımız travma kalmadı. Hatta 27 Nisan'da 2007'de yine bizi 2008 yine bir yoklamaya çalıştılar. Dediler ki acaba buna ne cevap verecekler? Bir e-muhtıra verirsek acaba hükümet bunu kabul edecek, geri adım atacak mı? Yoksa bir adım öne çıkıp ben bunu kabul etmiyorum mu diyecek. Bu yoklamalar Gezi olaylarıyla beraber devam etti. Hepimiz şahidiz. Hepimiz İstanbul'da yaşıyoruz. Kıymetli Cumhurbaşkanımıza neredeyse sivil bir muhtıra verdiler. Dediler ki Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yapmayacaksın. Bunu dediler. Peki Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapıldı mı? Bugün yapıldı. Demek ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve bu millet onların vermiş oldukları o kağıdı çöpe attı. Bugün Mersin Nükleer Santrali'nin ilk etabında kendi enerjimizi nükleer enerjiyle üretebileceğimiz adımın birincisi atılmaktadır. Ama Gezi olaylarında çöpe atılan o muhtırada verdikleri esas itibariyle bunun yapılmamasıydı. Bunun aklı nereden gelir? Bunun aklı buradan mı gelir? Türkiye'den mi gelir? Bunun aklı Amerika'dan ve Avrupa'dan gelir. Ve Türkiye'de kentsel dönüşüm bundan sonra evet büyük bir hızla büyük bir atak gerçekleştirecektir. Büyük bir hızla. Ve kıymetli hemşehrilerim, yarısı sizden, yarısı bizden demek. Kentsel dönüşümde özellikle acaba ne olacak, üzerinden ne maliyet olacak diye endişe eden vatandaşın yarısının bütün maliyetinin devlet tarafından karşılanacağı bir süreci ortaya koyacaktır. Her türlü çözümsüzlüklere çözüm üreten, Ellerinde bulunan her şeyi evet maalesef gerçekleştiremeyen bir tabloyla karşı karşıyayız. Bütün bunlara rağmen Türkiye uzun yıllardan beri karşı karşıya kaldığı maliyetlerle yaşıyor. Biraz önce Gezi olaylarını söyledim. %3,5-4'tü Türkiye'nin faizi. Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli kağıthaneler. Burada bütün şehirlerimizden, Sivas'ından Gümüşhane'sine kadar, Bayburt'una kadar bütün ama Trabzon'undan Giresun'una kadar daha birçok şehirden hemşehri derneğimiz var. Şunun altını çizerek söylemek isterim. Gezi olayları Türkiye'nin gidişatına aynen şöyle bir tesir bıraktı. Hani bir araba gider, arabayı yavaşlatmak için büyük bir tümsek yaparsınız. Sonra araba yavaşlamaz. Hatırlar mısınız? Bilirsinizdir. Polis araba kaçıyorsa, eğer bu hırsızsa, eğer bu farklı bir failse, şüpheliyse arabanın altına kapan atar. Türkiye'nin altına bile kapan attılar, lastiklerini patlatmaya çalıştılar. Yetmedi, Türkiye oradan da kaptanın tecrübesiyle, bilgisiyle beraber oradan da çıktı. Bu sefer arabayı taradılar. Bir vatandaşımızın bir eksiğini gidermek bizim temel görevimizdir. Burada size söz veriyoruz. Cenab-ı Allah şahittir. Bu ülkenin dağları şahit olsun. O deprem bölgesindeki bütün ırmaklar şahit olsun, ağaçlar şahit olsun, insanlar şahit olsun. Onların başını sıcak yuvaya koymadan onları yalnız bırakmayacağız, yanlarından ayrılmayacağız Allah'ın izniyle. Devletimizin bütün kapasitesiyle, milletimizin bütün kapasitesiyle. Ve yaklaşık, Allah razı olsun, yaklaşık 800 bine yakın çadır kurduk. 3 milyon insan kalıyor. 80 bine aşan konteynerimiz kuruldu. Ve hala kurulmaya devam ediyor. Yakın zamanda 200 bine çıkaracağız. Ve bütün bunlarda inanın yapabildiğimiz kadar esneklik yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadar hizmetkarlık yapıyoruz. Şart şurtlanmadan hepsini gerçekleştiriyoruz. Biz bu sene içerisinde terörle mücadelede herhangi bir eksikliğimiz ve aksaklığımız oldu mu? Tam tersi, Allah'a hamdolsun. Terörü ülkenin dağlarından sildik, şehirlerine, ülkenin her tarafında 780 bin kilometre kare huzur getirdik, getirmeye devam ediyoruz.